Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya sizlerleyim. Arkadaşlar bugün günlerden cumartesi. Koyuna ben geldim. Babamı dinlendireyim dedim. Şimdi de yavaştan gidiyoruz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi koyun yavaşça gidiyor. Dün de kurtlardan kurtulduk derken bir de ayılar çıktı. Bu Esenoğlu'nun arkasında yamada babam iki tane ayı görmüş. Hatta onu da babam videosunda göreceksiniz. Koyunun altından kalkmışlar gayrı çapar. Dikilmiş gitmiş, ardından diğer köpekler gitmiş mi gitmemiş mi bilmiyorum. Herhalde gitmişlerdir. Zaten babi gelemiyor. Babi yavruladı. Onu da çekeceğim size, onu da göstereceğim. Hepsi garibe benzer arkadaşlar. Hiç bu dağlarda ayı olmayacak, olmaz derlerdi bu yukarı taraflarda. Orman yok, taş yok, şu yok diye. İki tane şey. Geçen de yağan yağmurlardan faydası olur arkadaşlar. Yaylanın içine yeşerdi. O göl bile yeşerdi. Evet arkadaşlar, şimdi muvarların altına geldik. Koyun da darmadağınık çıkıyor. Yarısı bu tarafta, yarısı benden tarafta.
Çocuk. Çık çık çık. Arkadaşlar, artık küçük çapar göreve başladı. Ya ben yeni saldım daha doğrusu. Babam salıyormuş. Ben de saldım. Zehir. Babam dedi oğlum zehir gelmiyor, istersen onu bir bağla öyle götür dedi. Ağılın orada oğlum oyun açtı, kız sevdim bir fırladı. Ben yine gelmedi herhalde dedim. Gelmiş gayrı şimdi şuradan koyunun oyundan çıktı gitti. Çapar da var, garip de var. Boğuşmuyorlar artık. Garip boğuşmaya başladıklarında çapardan tarafa geçiyor. Zehri satıyor. Şimdi çıkalım. Şu gördüğünüz büyük tepeden varı Hesene oğluna inelim. Ha, çapar orada. Zehir de o arada bir yerde. İki kardeş, bir dede. Garip dedeler oluyor. Bu da garibin torunu. Eve gidince size yavrularda göstereceğim. 9 taneymiş. Bir tanesi ölmüş. Üstüne mi yattı ne olduysa şey olmuş. Arkadaşlar cidden köpek deyip geçmeyeceksiniz. Şu evladını sokağa bırakıp kaçanlar var ya, asıl onlar öyle. Çünkü niye? Bakın ya, ölen yavruyu biz 3 kere attık. 3 kere yanına getirdi. Başucunun altına koydu. Boynunun altına nefesiyle ısıtacaksın diye uğraştı. Ondan sonra anladı herhalde. Ondan sonra gömmüş. Anladı kesin öldüğünü, gömmüş arkadaşlar. İşte analık, ana yüreği hayvan da olsa şöyle ama işte bu evladını sokağa bırakıp kaçanlar, şey yapanlar yok mu? Asıl onlar insan değil işte.
Arkada garip var. Ögde zehirli çapar var. Babi zaten yavrular olduğu için gelmiyor. Şimdi de bu sene de köpek alıkoyacağız arkadaşlar. Şimdi 3 tane büyük bir ihtimal köpek alıkoyacağız yavrumuzdan. 3 erkek, 6 dişiydi. Dişinin bir tanesi mi? Erkeğin bir tanesi ölmüş. İşte ölen 8 yavru var. Bakalım ben. İnşallah bunları sağ salim büyütebiliriz. Ha, bu yetişti artık zaten. Yavaştan morlara çıkalım. Evet arkadaşlar. Şimdi yavaştan Esenoğlu'na doğru gideceğiz. Zaten hemen şurada aşağıda. Yaylada ayağımızın altında. Çat Barajı, Bozkır'ın yukarı Tokiler falan gözüküyor buradan. Beyşehir Gölü. Evet arkadaşlar. Esenoğlu'ndan suyunu içti. Şimdi yanlamaya doğru dolandı. Şimdi aşağıya geçeceksin. Altını yukarı doğru kaldıracaksın, yoksa darmadağınık nereye gideceğini şey yapmayacak. Orada bahçe var. Bahçeye kattırmayacağız. Üst tarafı sıkıntı değil. Alt tarafı biraz yukarı kaldırdım mı zaten kendi çıkar. Aşağı sığır diyor, aşağı yukarı yaylıyor. Aşağının şuradan önüne geçeceksin. Kaldıracaksın. Bak, gidip gider. Orayı kaldırmam lazım. Yoksa hep tüm sürüyü aşağı çekecek.
Evet arkadaşlar. Avarik avarik avarik. <laughs> Arkadaşlar nereden baksanız hep dediğim gibi babaya çekmiş. Ya karı bile herhalde buradan gitmeden çatıştı. Hi. Hi. Bağladım.
Bağlayamadım. Neyse.
Dur bırak. <laughs> Gözleri de yok daha.
Büyüdüklerinde mi? Çıkacak. Değil mi yavrularım? Git. Hadi.
Ne yapacağım bunlar?
Yavru köpekler.
He?
Gel buraya.
Koy ver abicim, koy ver.
Seveceğim ha. Seveceğim ha. Bana bak.
Bak bak.
Bana geliver. Bana geliver.
Bak yavrusunu ister abicim. O da anasını arar.
Kendisi gidiyor. Lan bu kendisi nasıl gidiyor?
Bırak. He.
Lan şurada. Lan
Arkadaşlar şimdi size burada erkeği dişiyi göstereyim. Çekil abicim sen. Bu çocuk dişi. Bakayım abicim ona.
Al.
Bırak sen. Sen bırak.
Ben.
Bu dişi arkadaşlar.
Bu bilmiyorum. O Şunlara bak.
Bırak. Arkadaşlar kalırsa ya şu ala kalacak. Ya o ala kalacak. 3. Şu üçü dişi. Şu yavru erkek. Karnının altı beyaz. Ayaklar beyaz. Şu erkek. Şu dişi. Herhalde şu da, bu da erkek arkadaşlar. <laughs>
Abi gidiyorlar.
Gitsinler abicim.
Gel bir tanesini bir şey. Gel Aydın. Ulan Nasıl yürüdü be?
Şu da erkek herhalde. Bu da dişi.
Dur orada şu yok bir tane.
Şu gel bay. Heh.
Abi şu.
Bu da dişi. Kaç erkek çıktı ya?
O gel gel.
<laughs>
Tamam. Şuna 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 şuna. Şuna bak şuna. Şuna bak. Dile bak.
Arkadaşlar şu en son koyduğum şu dişi kalacak. Sonra şu muydu dişinin biri?
Ayaklara.
Bu. Üstüne mi atacağım?
Bak abi kendileri nasıl gidiyor bunlar? Çünkü
Annesinin kokusunu alıyor abicim.
Ha, büyüdü mü? Büyüdü mü? Anne benim arkamdan gelecekler. Şuna şuna.
Koy.
Şuna bak şuna. Şunu da şuraya koy. Bebeğim.
Kaç. Hayır şey yapsınlar.
Babi artık 40 gün daha gelmeyecek arkadaşlar. Yavrular gözü açılıp şu olana kadar, kendini ortası kurtarana kadar.
Nasıl alıyor bunlar geliyor?
He?
Bu yavrular nasıl annesinin kokusunu alıp gidiyor? İkisi de hepsi büyük. <laughs> Sinirleniyor.
Vığız cağıltı kesildi gayrı. Her biri
Abi şurada doğduğu yer var ya.
Memeyi buldu.
Şu var ya.
He.
Şu yuvalara kadar gitti aşağı.
Düştü mü?
He, yuvarlandı gitti doğduğu yere. Ha, şimdi.
Arkadaşlar şimdi şu erkek, şu çocuk da erkek. Üç, iki erkek kaldı. Bir de şu dişi kalırsa bu ikisi kalacak. Ha, dişi alıkorsak da bir erkek bir dişi korsak da erkek bu veya bu olacak. Dişi de şu olacak. <laughs> Kendi gitti bak.
Nasıl gitti be?
Hadi geç. Hadi.
Dur ben götüreyim.
Heh. Gülmüran elindekiler erkek.
Gel bakayım buraya.
Koy abicim oraya, gidelim artık.
Sen de buraya geç.
Haydi.
Abi yavru köpeğe bağlayamadım ben.
Ben onu bağlayayım haydi.
Ben bu yavru yememiş ya. Dıkıcık yemiş bırakmış.
Yürü çık.
Yememiş.
Yememiş abicim hiç onu. Karnı toktur belki.
Nerede yavrularım ölmesin de yemiş. Ya bu koyunlar nereye gidebilirsin? Gel. Gel abi yavru köpeğe.
Ha, buradaymış ya.
Seni ben bağlayacağım.
Çağır.
Tasmandan tutacağım. Ananı. Abi onu ben bağlamasını biliyorum, biliyor musun? Abi onun bağlamasını biliyorum.
Tamam bağla abicim bak. Hadi.
Anam sen de yavruyu. Geç. Abi çağır, çağır.
Çağır. Ha, zincir yavaş. Oraya götürmeye gerek yok. Bağla burada.
Lan eşek.
O acıktı, sen ona şey yap da ben onun yanına vereyim. Ha. Şunu al onun önüne koy. Şu yalı al onun önüne koy. Ha, aferin.
Ye.
Biraz geri koyalım onu. Gel çocuk şurada. Heh.
Büyük şeydi böyle.
Gelsin de ver. Hazır mısın düğüne gitmeye abi?
Hı hı. Akşam düğün var değil mi?
Evet.
Ama ben gitmeyeceğim.
Niye?
Ben koyuna gideceğim.
O kokar be.
Ben koyuna gideceğim.
Hı.
Koyunu katacağım.
Hı.
Öyle geleceğim.
Hı.
Ha. Arkadaşlar 25'i kuzluğa kattım. Önüne saman yemi verdim. Çıkmayacak oradan.
Eşek sen ne bakıyor orada?
O şimdi çıkarsa
Biri çıkarın, biri çıkarın diyor.
he, o şimdi çıkarsa arkadaşlar gidecek sergiye doğru.
Lan sen
Ya varalım gidelim gari çayımızı içelim.